Anayasa Mahkemesi kadınlar için Medeni Kanun'da yer alan üç yüz günlük bekleme süresine ilişkin kritik bir başvuruyu karara bağladı. Boşanmanın ardından üç yüz günlük evlenme yasağını düzenleyen maddeye ilişkin iptal başvurusunu reddetti. İstanbul sekizinci Aile Mahkemesi, Türk Medeni Kanunu'nun yüz otuz ikinci maddesinde yer alan kadının evliliğinin sona ermesinden itibaren üç yüz gün geçmeden yeniden evlenemeyeceğine dair düzenlemeyi anayasaya aykırı bularak Yüksek Mahkeme'ye başvurdu. Özellikle kadının önceki evliliğinden gebe olmadığının tıbben anlaşılması ya da boşanan eşlerin yeniden birbiriyle evlenmek istemeleri durumunda bekleme süresinin mahkemece kaldırılabileceğine yönelik hükmün iptalini istedi. Anayasa Mahkemesi Genel Kurul'da yaptığı görüşmede düzenlemenin iptaline gerek olmadığına hükmetti. Oy çokluğuyla alınan karara göre söz konusu madde yürürlükte kalmaya devam edecek. Kararın gerekçesi ise daha sonra yazılacak.